Arkadaşlar ilk defa işkembe temizledim. Yani bağırsaklarını da temizledim. Yer miyim yemez miyim bilmiyorum ama çok güzel bir terapi. Bakın böyle bunu şeyde videolarda gördüğüm kadarıyla suda falan haşladıklarından, yani haşladıktan sonra böyle soyulması gerekiyordu ama bu soyuluyor. Çok rahat soyuluyor. Neden böyle oldu bilmiyorum. Benim de işime geldi acemiliğimde. Şimdi temizledikten sonra tekrar yayınlarım arkadaşlar. Nasıl yapılıyor, bundan ne yapılır, nasıl yemeği yapılır, bu konular hakkında da hiçbir bilgim yok. Ama daha önceden yemiştim yani. Yengem temizlerdi, çok lezzetliydi. İnşallah böyle kokmazsa ben de düşünüyorum. Kolaymış yani temizlenmesi. Suda falan haşlamadım. Yani acemi şansımı bilmiyorum, böyle rastladı. Bıçakla şimdi sıyıracağım arkadaşlar. Hem temizleyip hem de video çekemeyeceğim. Sadece şöyle biraz göstereyim dedim. Bol suyla yıkadık. Vallahi çok güzel bir terapi. Bence siz de <laughs> temizleyin. Ben çok tiksinirdim ama şeyden, yani bunlar sonuçta bismillah hayvan, bir şey olmaz. <laughs>